Merhabalar, ben İbrahim Dağlı. Avrupa Birliği'nin derinleşme sürecine değineceğim bugün. Avrupa Birliği'nde derinleşme kavramı birliğin kurulduğu tarihten itibaren yetki ve faaliyet alanlarında meydana gelen artış ile kurumsal yapı içinde meydana gelen reform ve değişiklikleri ifade etmek üzere kullanılır. Genel olarak kurucu antlaşma değişiklikleri yöntemiyle gerçekleşen derinleşme hareketi bugüne kadar beş temel aşama geçirdi. Avrupa Tek Senedi, Maastricht Antlaşması, Amsterdam Antlaşması, Nice Antlaşması ve Lizbon Antlaşması bu aşamalardan oluşur. Burada bir dipnot belirtmek istiyorum. Derinleşme süreci çerçevesinde ilk adımlar olarak füzyon antlaşmaları ile Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu, Avrupa Ekonomik Topluluğu ve Avrupa Atom Enerjisi Topluluğu'nun kurumları her üç topluluk için iki aşamalı olarak birleştirildi ve Avrupa topluluklarının işleyişinin daha etkin bir kurumsal yapılanmaya kavuşturulması amaçlandı. Bunun yanı sıra bin dokuz yüz yetmiş ve bin dokuz yüz yetmiş beş tarihli bütçe antlaşmaları ile topluluk bütçesinin karara bağlanma yöntemi belirlendi ve Avrupa Sayıştayı kuruldu. Avrupa Tek Senedi bin dokuz yüz seksen altı bin dokuz yüz seksen yedi. Avrupa bütünleşmesinin temel hedefini üye devletler arasında malların, iş gücünün, hizmetlerin ve sermayenin serbest dolaşımına dayalı bir ortak pazar kurulması oluşturdu. Bu hedefin ilk aşaması olan ve malların serbest dolaşımını sağlamaya yönelik Gümrük Birliği hedefi bir Temmuz bin dokuz yüz altmış sekizde tamamlandı. Buna karşılık bin dokuz yüz yetmiş ve seksenlere kadar karar alma süreçlerinde yaşanan sorunlar ve uluslararası ekonomik durgunluk nedeniyle üye devletlerin korumacı politikalara başvurmaları, malların, iş gücünün, hizmetlerin ve sermayenin üye devletler arasında tam olarak serbest dolaşacağı bir ortak pazar kurulması hedefine ulaşılmasını engelledi. Serbest dolaşım önündeki gümrük kontrolleri ve sınırlardan kaynaklanan fiziki, ulusal mevzuat farklılıklarından kaynaklanan teknik ve mali engeller bu yönde sorun oluşturuyordu. Avrupa Tek Senedi ile gelişmiş bir Avrupa Tek Pazarı ya da Avrupa İç Pazarı'nın gerçekleştirilmesi için gerekli hukuksal, kurumsal ve siyasal dayanaklar oluşturularak Avrupa bütünleşmesine yeni bir ivme kazandırıldı. bir Temmuz bin dokuz yüz seksen yedi tarihinde yürürlüğe giren Avrupa Tek Senedi ile ortak pazar hedefi Tek Pazar adı altında yeniden tanımlandı. Tek pazarın önündeki fiziki, teknik ve mali engellerin kaldırılması amacıyla bazı düzenlemelerin yapılması ve söz konusu düzenlemelerin en geç otuz bir Aralık bin dokuz yüz doksan iki tarihine dek tamamlanarak üye devletler arasında sınırların olmadığı bir ekonomik alan yaratılması amacına ulaşılması öngörüldü.
Tek senette karar alma mekanizmaları bağlamında getirilen değişiklikler ile Konsey'de nitelikli çoğunluk ile karar alma uygulamasına ağırlık verilmesi, Avrupa Parlamentosu'nun karar süreçlerine daha etkin katılımını sağlamak üzere çeşitli önlemlere yer verilmesi gerçekleşti. Ayrıca Adalet Divanı'nın artan iş yükünü hafifletmek amacıyla bir ilk derece mahkemesi kurulması, bin dokuz yüz altmışlardan beri gayri resmi olarak toplanan üye devletlerin hükümet ve devlet başkanları zirvesinin, yani bugünkü anlamıyla A B zirvesinin antlaşmalarının yapısı içinde dahil edilmesi resmiyet e, kazanmasını sağladı. Bu çerçevede teknolojik araştırma ve geliştirme, çevre gibi alanlar A B'nin düzenleme yapabileceği alanlar arasına dahil edildi. Maastricht Antlaşması var. bin dokuz yüz doksan iki ile doksan üç yılları arasında imzalanmış bir antlaşmadır. Avrupa Tek Senedi ile başlayan köklü değişim süreci, derinleşme sürecinin ikinci aşamasını oluşturan ve Avrupa bütünleşmesinin yapısında bugüne dek yaşanan en önemli değişiklikleri getiren Maastricht Antlaşması ile devam etti. bin dokuz yüz doksan iki yılında imzalanıp doksan üç yılında yürürlüğe giren bu antlaşma ile birliğin kurumsal yapısına, yetki ve faaliyet alanına ilişkin kabul edilen değişiklikler siyasi bütünleşmenin temellerini oluşturdu. Antlaşma ile kabul edilen en önemli yenilik, Avrupa topluluklarından oluşan ekonomik bütünleşme alanına siyasi bütünleşmeyi amaçlayan ortak dış ve güvenlik politikası ile adalet ve iç işlerinde işbirliği alanlarının eklenmesi ve oluşturulan bu yeni yapıya Avrupa Birliği adı verilmesi oldu. Antlaşma ile oluşturulan Avrupa Birliği'nin dayandığı sütun yapısında Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu, Avrupa Atom Enerjisi Topluluğu ve Avrupa Topluluğu adını alan Avrupa Ekonomik Topluluğu'nun birinci sütun altında yer almaları ve ekonomik bütünleşme alanında faaliyet göstermeleri öngörüldü. Tek pazarın gerçekleştirilmesinin ardından tek para birimi ve ortak para politikaları etrafında şekillenen bir ekonomik parasal birlik kurma aşamasına geçilmesinin koşulları, takvimi ve mekanizmaları da belirlendi. Siyasi bütünleşmeye ilişkin birlik faaliyetleri ise ortak dış ve güvenlik politikası isimli ikinci ve adalet ve iç işlerinde işbirliği isimli üçüncü sütun kapsamında ele alındı. Bu alanlarda birliğin dış politikasının şekillendirilmesi ve uygulanması ile vize, göç, sığınma politikaları ile polis ve yargı teşkilatlarının işbirliği gibi alanlarda ortak hareket edilmesinin ilk adımları atıldı. Sütun yapısıyla beraber bütünleşmenin etkinlik alanları kapsamına ekonomik ve sosyal uyum, halk sağlığı, tüketicinin korunması, kültür, eğitim, Trans-Avrupa ağları gibi yeni bazı alanlarda dahil edildi.
Birliğin kurumsal yapısı ve işleyişi konusunda en önemli değişikliklerden birisi Avrupa Parlamentosu'na bazı alanlarda Konsey ile birlikte karar alma mekanizmasına eşit ağırlıkta katılma olanağı sağlayan ortak karar usulünün getirilmesiydi. Ayrıca komisyonun atanması için parlamentonun güvenoyuna başvurulması zorunluluğu da öngörüldü. Yine Konseyde nitelikli çoğunluk ile karara bağlanan alanların sayısı arttırıldı. Tek para birimi yani avro konusunda sorumlu ve yetkili olacak bir Avrupa Merkez Bankası, bir Bölgeler Komitesi ve bir Avrupa Ombudsmanı da Maastricht Antlaşması ile bütünleşme hareketinin kurumsal yapısına dahil edilen kurumlar oldu. Bir diğer değişiklik ise Maastricht Antlaşması ile kurucu antlaşmalara kazandırılan katmanlı yetki yani subsidiarite ilkesiydi. Bu ilke uyarınca hem A B'nin hem de üye devletlerin düzenleme yapabileceği alanlarda bir konu hangi düzeyde, yani A B üye devletleri ya da yerel, burada en etkili ve verimli şekilde ele alınabilecekse gerekli eylemlerin o düzeyde gerçekleştirilmesi öngörüldü. Sadece herhangi bir konunun tek başına üye devletler tarafından çözülemediği durumlarda veya toplu olarak girişimde bulunmanın daha verimli etkiler doğurmasının mümkün olması halinde ilgili konuda A B'nin harekete geçmesi esası getirildi. Buna karşılık bir konuda ülkesel veya bölgesel düzeyde daha etkili sonuçlar alınması söz konusuysa girişimlerin bu düzeyde gerçekleştirilmesi esası benimsendi. Bu şekilde Avrupa Birliği'nin yetkilendirildiği her alanda mutlaka düzenleme yapması gerekmeyeceği ortaya konarak üye devletlerin bu konudaki hassasiyetleri dikkate alındı. Maastricht Antlaşmaları ile ayrıca Avrupa vatandaşlığı kavramı getirildi. Üye devlet vatandaşlarının aynı zamanda Avrupa vatandaşı statüsünü taşıyacakları ve birbirlerinin ülkesinde serbestçe dolaşma, oturma, Avrupa Parlamentosu seçimlerinde seçmen ya da aday olma, yerel seçimlerde seçmen ya da aday olma, üçüncü ülkelerde birbirlerinin konsolosluklarından diplomatik koruma talep etme, Avrupa Ombudsmanı'na başvurma ve dilekçe hakkı gibi haklardan yararlanacakları düzenlendi. Böylece bir siyasi yapı olarak ortaya çıkmaya başlayan Avrupa Birliği, kendisi ile vatandaşı arasında hukuki ve siyasi bir bağ kurarak siyasi bir Avrupa kimliği ve aidiyeti oluşturma yönünde önemli bir adım atmış oldu. Amsterdam Antlaşması bin dokuz yüz doksan yedi doksan dokuz. bin dokuz yüz doksan yedi yılında imzalanıp doksan dokuz yılında yürürlüğe giren Amsterdam Antlaşması, derinleşme sürecinin üçüncü temel aşaması oldu.
Antlaşmayla Avrupa Birliği'ni iki binli yıllara ve yeni genişleme sürecine hazırlamak amacıyla değişiklikler getirildi. A B'nin yetkisine bırakılan politika alanlarında artış sağlandı ve birliğin kurumsal yapısında da bazı değişikliklere gidildi. Ayrıca kurucu antlaşmalarda çeşitli zamanlarda yapılan değişiklikler gözden geçirilerek zaman içinde hükümsüz kalan maddeler yürürlükten kaldırıldı, kalan maddeler yeniden numaralandırıldı. Amsterdam Antlaşması ile getirilen değişiklikler arasında bir kısım üye devletin aralarında diğerleri dahil olmadan da ortak kararlar alıp politikalar geliştirmesine imkan veren güçlendirilmiş işbirliği yönteminin antlaşmalara geçirilmesi, vize, göç, sığınma ve kişilerin serbest dolaşımı ile ilgili bazı adalet ve iç işlerinde işbirliği, yani bu üçüncü sütunda bu konuların Avrupa Topluluğu Antlaşması'na aktarılması ile üçüncü sütunun adının cezai konularda polis ve adli işbirliği olarak değiştirilmesi, Schengen Protokolü'nün A B müktesebatına dahil edilmesi, üye devletlerin istihdam politikalarının koordinasyonu alanında birlik yetkilerinin arttırılması yer alır. Bundan başka Amsterdam Antlaşması ile birliğin üzerine kurulduğu değerler, özgürlük, demokrasi, insan hakları ve hukukun üstünlüğü şeklinde ilk kez antlaşmalarda açıkça ifade edildi. Ve bu değerleri benimseyen Avrupalı devletlerin A B'ye üyelik başvurusunda bulunabileceği düzenlendi. Bu değerleri sürekli ve ağır biçimde ihlal eden üye devletlerin üye haklarının askıya alınmasına ilişkin bir mekanizma da meydana getirildi. Bir önceki derinleşme hareketi olan Maastricht Antlaşması ile kararlaş-, karşılaştırıldığında Amsterdam Antlaşması'nın yeni genişleme dalgası çerçevesinde kurumsal yapı değişiklikleri ile karar alma mekanizmalarında yapılması gerekli reformların karşılanması konusunda ihtiyacı tam olarak karşılayamadığı görüldü. Ve Nice Antlaşması iki bin bir iki bin üç. Derinleşme sürecinin diğer bir aşamasını iki bin bir yılında imzalanıp iki bin üç yılında yürürlüğe giren Nice Antlaşması oluşturdu. Bu antlaşma Merkezi ve Doğu Avrupa ülkelerinin birliğe katılım sürecine birliğin karar alma mekanizmalarının hazır hale getirilmesini amaçladı. Bu çerçevede yirmi yedi üyeli, yirmi yedi üyeli bir A B'ye gerekli kurumsal yapının nasıl şekilleneceği, parlamentodaki sandalye sayıları, komisyonun yapısı ve konseydeki oy ağırlıkları düzenlendi. Adalet Divanı'nın yapısında ve yetkisinde bazı değişikliklere gidildi. Antlaşmaya eklenen Avrupa Birliği'nin genişlemesine ilişkin protokolde kurumsal yapıya ilişkin değişikliklere genişleme sonrasında yürürlüğe giriş tarihleri ile beraber yer verildi.
Güçlendirilmiş işbirliği ilkesinin uygulanmasına yönelik yeni düzenlemeler getirilerek ortak dış ve güvenlik politikasının askeri ve savunma konuları dışında kalan alanları da bu kapsama dahil edildi. A B vatandaşlarının oturma ve seyahat hakları ile ilgili düzenlemelere yer verildi. Ayrımcılığın kaldırılması, temel haklar, vize, sığınma hakkı ve göç konularında Avrupa Merkez Bankası'nın statüsünde, ortak ticaret politikası ve sosyal hükümlerde, çevre politikasında, üçüncü ülkelerle ekonomik, mali ve teknik işbirliği ilişkilerinde, ortak güvenlik ve savunma politikasında ve adalet ve iç işleri alanında işbirliği konularında bazı değişiklik ve yenilikler getirildi. Ulusal yargı mercileri arasında işbirliğini sağlayarak suçluların takibini ve cezaların icrasını koordine etmek üzere üçüncü sütunda adli işbirliği için bir Avrupa birimi olan Eurojust oluşturuldu. Ayrıca iki bin Aralık tarihli Nice zirvesinde A B Temel Haklar Şartı hazırlanıp A B kurumları olan Komisyon, Konsey ve Parlamento tarafından imzalanarak ilan edildi. Lizbon Antlaşması iki bin yedi iki bin dokuz. iki bin yılı Aralık ayında Nice zirvesinde üzerinde uzlaşılan ve Nice Antlaşması'nın eki olarak yayınlanan Avrupa Birliği'nin Geleceği Deklarasyonu ile başlatılan, yedi yıl süren ve son derece sancılı geçen bir Avrupa Birliği reform süreci yaşandı. Bu sancılı süreç on üç Aralık iki bin yedi tarihinde Lizbon'da imzalanan Lizbon Antlaşması'nın bir Aralık iki bin dokuz tarihinde yürürlüğe girmesiyle sona erdi. Bu süreçte özellikle iki bin dört iki bin yedi yıllarında tamamlanan büyük genişleme sonrası yeni üyelerle üye sayısını ikiye katlayacak olan birliğin daha etkili, daha şeffaf ve daha demokratik bir yapı haline gelmesi, vatandaşlarına daha yakınlaşması amaçlandı. Birliğin yirmi birinci yüzyılın fırsat ve tehditleri ile başa çıkabilecek kurumlara, politikalara ve mali araçlara, bir başka deyişle etkili işleyip sonuç üreten bir yapıya kavuşturulması, aynı zamanda daha açık, şeffaf, katılımcı ve hesap verebilir mekanizmalara sahip kılınması gerekliydi. Bu çerçevede Nice zirvesi ile başlayan süreçte iki bin bir Laeken zirvesinde antlaşmaları değiştirmek üzere iki bin dört yılında gerçekleşecek bir sonraki hükümetler arası konferansın hazırlıklarının farklı biçimde yürütülmesi öngörüldü. Birliği yirmi birinci yüzyılın gereklerine hazırlayacak ve vatandaşları ile yakınlaşmasını sağlayacak bu değişiklik hazırlıklarının mümkün olduğunca şeffaf ve geniş katılımlı olması amacıyla üye devletler ve aday ülkelerden geniş katılımla toplanacak bir Avrupa Komisyonu oluşturuldu. Bu konvansiyon Şubat iki bin yirmi iki, Şubat iki bin iki, Haziran iki bin üç tarihleri arasında çalışmalarını sürdürdü. Birliğe üye devlet ve aday ülkelerin temsilcilerinin yanı sıra ulusal parlamentoların ve sivil toplumun da etkin katılımının sağlandığı konvansiyon, birliği daha demokratik, katılımcı, saydam kılmayı ve Avrupa Vatandaşlarını birliğe daha da yakınlaştırmayı hedefledi. Konvansiyon çalışmaları anayasal antlaşma metninin oluşturulmasına temel teşkil etti. Dört bölümden oluşan antlaşma metninde sonradan pek çoğu Lizbon Antlaşması ile kabul edilen değişikliklerin yanı sıra sonradan vazgeçilecek, birliğin simgeleri niteliğindeki bayrağı, marşı, sloganı gibi devleti çağrıştıran unsurlara da yer verilmişti. Söz konusu antlaşma metni Avrupa için bir anayasa öngören antlaşma adı ile yirmi dokuz Ekim iki bin dört günü tüm üye devletler tarafından imzalandı. Ancak üye devletlerin kendi ulusal anayasalarına göre onaylanması, onaylamasından sonra Kasım iki bin altı tarihinde yürürlüğe girmesi öngörülen antlaşma, Fransa ve Hollanda'da gerçekleştirilen referandumların olumsuz sonuçlanması üzerine yürürlüğe giremedi. Anayasal antlaşmanın geleceğine ilişkin iki bin beş iki bin yedi yılları arasındaki dönemde yoğun olarak yaşanan tartışmalardan sonra bu antlaşmanın çoğu hükmünü içeren ama anayasal nitelikteki birliğin simgeleri gibi unsurlara yer verilmeyen bir tadil antlaşması metni hazırlanması üzerinde görüş birliği sağlandı ve böylece Lizbon Antlaşması süreci başladı. iki bin yedi yılında imzalanıp bir Aralık iki bin dokuz tarihinde yürürlüğe giren Lizbon Antlaşması derinleşme sürecinin bugün için son aşamasını oluşturur. Lizbon Antlaşması'nda birliğin daha demokratik, daha şeffaf ve daha etkili işleyen bir yapıya kavuşturulması amacıyla kurumsal yapısına, yetki ve faaliyetlerine ilişkin hükümlere yer verilerek hem ekonomik hem de siyasi bütünleşmeye yönelik köklü değişiklikler gerçekleştirildi. Öncelikle Maastricht Antlaşması ile getirilen sütunlu yapı kaldırıldı ve A B, tüzel kişiliğe sahip tek bir yapı haline getirildi. Buna bağlı olarak A T Antlaşması'nın ismi A B'nin işleyişi hakkında antlaşma olarak değiştirildi ve antlaşmada kullanılan topluluk teriminin yerini birlik terimi aldı. A B Antlaşması birliğin temel hedeflerinin, temel değerlerinin ve yapısının yanı sıra dış eylemlerinin temel esaslarını ve ortak dış ve güvenlik politikasını düzenledi. Eski A T Antlaşması'nın yani Avrupa Topluluğu Antlaşması'nın değişen adı ile A B'nin işleyişi hakkında antlaşma ise kurumsal yapının, politikaların ve karar alma yöntemlerinin ayrıntılarına yer verdi. Sütun yapısının ortadan kalkmasına rağmen dış politika alanının ulusüstü A B kurumlarından çok, üye devletlerin iradeleri ile şekillenen hükümetler arası niteliğinin büyük ölçüde korunduğu da görüldü. Avrupa Birliği Zirvesi'ne ve Avrupa Merkez Bankası'na A B kurumu statüsü verildi.
Üye devletlerin nitelikli çoğunluk yöntemiyle ve bir kereye mahsus yenilenebilen iki buçuk yıllık süre için bir A B zirvesi başkanı ataması ve bu sıfata sahip kişinin zirve toplantılarına başkanlık etmesi öngörüldü. Konsey başkanlığı görevinin ise Birlik Dışişleri ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi tarafından yürütülecek, Dışişleri Konseyi haricinde on sekiz aylık sürelerle üç üye devletten oluşan takımlar halinde rotasyon usulüyle yerine getirilmesi düzenlemesi getirildi. A B'nin dış politika alanında daha güçlü ve etkili bir aktör olabilmesine yönelik reformlar çerçevesinde bir A B Dışişleri ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi makamının oluşturulması ve Avrupa Dış Eylemler Servisi kurulması öngörüldü. Avrupa Parlamentosu üye sayısının başkan hariç yedi yüz elli üyeden oluşacağı, üye devletlerin parlamentoda temsil edileceği, sandalye sayısının en az altı, en fazla doksan altı olacağı kabul edildi. Parlamentonun uluslararası antlaşmalara ve bütçeye ilişkin yetkileri arttırılarak ve komisyon başkanını seçeceği düzenlenerek birliğin karar alma sürecinde daha etkin bir aktör olması sağlandı. Parlamentonun konseyle eşit güce sahip olduğunu yasama yöntemi olan ortak karar usulü, olağan yasama usulü adını aldı alarak ortak dış ve güvenlik politikası hariç tüm politika alanlarında genel ilke haline geldi. Antlaşma ile Avrupa Komisyonu'ndaki komiserlerin sayısının azaltılmasına yönelik hüküm getirildi. Buna göre otuz bir Ekim iki bin on dört tarihine kadar komisyon her üye devletten birer temsilciden, bu tarihten sonra ise üye devletlerin üçte ikisinden gelen komiserlerden oluşacaktı. Üye devletlerin komiser seçimi rotasyona dayanacaktı. Ancak bu yöndeki düzenlemenin zirvede alınacak bir karara bağlı olması öngörüldü ve her üye devletten bir komiser şeklindeki mevcut uygulamanın devamı zirve tarafından tercih edildi. Konseyde nitelikli çoğunluk esas oylama yöntemi haline geldi. Üye devletlerin sayısı ve sahip oldukları ağırlıklı oya göre tanımlanan nitelikli çoğunluk yerine üyelerin sayılarını ve nüfuslarını temel alan bir sistem öngörüldü ve bu yeni sistemin iki bin on dört yılından itibaren uygulanacağı ancak bir Kasım iki bin on dört ile otuz bir Mart iki bin on yedi tarihleri arasında bir üye devletin talep etmesi halinde eski nitelikli çoğunluk sistemine başvurulacağı belirtildi. Çifte çoğunluk olarak adlandırılan bu yeni sistemde nitelikli çoğunluk ile karar alınabilmesi için A B nüfusunun en az yüzde altmış beşini temsil edecek şekilde üye devletlerin en az yüzde elli beşinin onayı gerekiyor. Ayrıca konseye A B mevzuatının karara bağlanması çerçevesinde yapacağı görüşmeleri ve oylamaları kamuya açık şekilde yapma zorunluluğu getirildi. A B vatandaşlarının birliğin işleyişine daha etkin katılımını Sağlamak amacıyla getirilen vatandaş girişimi yöntemi aracılığıyla A B'nin yetkisi içindeki alanlarda birden çok sayıda üye devletten vatandaşlarca toplanacak en az bir milyon imzalı bir dilekçe ile Komisyonun yasama önerisi sunmaya davet edilmesi imkanı tanındı. Katmanlı yetki yani subsidiarite ilkesinin de denetiminde ulusal parlamentoların rolü güçlendirilerek ulusal parlamentolara bu ilkeye uygun olmadıklarını düşündükleri yasama önerilerine itiraz etme yetkisi verildi. Böylece ulusal parlamentoların birliğin karar alma sürecine katılımının arttırılması amaçlandı. Antlaşma ile A B e, temel haklar şartının bağlayıcılığı kabul edildi ve birliğin Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne taraf olması öngörüldü. Üye devletlerin A B üyeliğinden ayrılabileceği de ilk kez antlaşmalar içinde düzenlendi. Üyelik başvurusuna ilişkin Avrupa Birliği Antlaşması'nın kırk dokuzuncu maddesinde getirilen değişiklikle dolaylı da olsa üyelik kriterlerine atıfta bulunularak başvuru koşullarının hukuki temeli güçlendirildi ve üyelik başvuruları konusunda ulusal parlamentoların bilgilendirilmesi koşulu getirildi. Getirdiği yenilik ve değişiklikler ile Lizbon Antlaşması daha demokratik, daha şeffaf, dış politika konularında daha çok söz sahibi, tüm eylem ve işlemlerinde hukukun üstünlüğünü gözeten, üye devletlerin ulusal sistemleri ile daha yakın işbirliği içinde olan ve kurumları daha etkili işleyen bir Avrupa Birliği oluşturma yönünde adımlar attı. Böylece birliğin hem ekonomik hem de siyasi bütünleşme sürecine ivme kazandırılmaya çalışıldı.